Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet Can. Bugün sizlerle Crazy Craft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız önceki bölümde sizinle işte ev yapmıştık yeni. İşte ağaç maç kesmiştik. Ölmüştük bir iki kere örümceğe. Lanet olsun örümcek. Aynı şekilde ölmüştük işte. Buradan kum kazmıştık. Alta inmiştik. Taş bulmuştuk. Nerede bulmuştuk? Yani buradan bulmuştuk. Küçük bir maden. Ben video dışında işte gördüğünüz gibi şunları topladım azıcık. İki tane yün topladım. Koyun kestim. Çok fazla bir şey yapmadım çünkü ben videoyu çektiğimde renderladığımda video attığım zaman çok uzun sürmüştü. O yüzden pek fazla bir şey yapamadım. Zaten okula da gidiyorum ama hafta sonları bunları çok kötü telafi edeceğim. Böyle bayağı video dışında gelişeceğim falan. Şu an çok easy'yiz. Bu böyle bir iki video daha gider. Sonra işte başlayacağım böyle madende kazmaya, gelişme falan. Aha, koyun buldum. Gelin lan buraya. Headshot çekeceğim sana. Headshot çekeceğim. Headshot. Headshot çekeceğim. Ya bizim okulda Kamil diye bir tane çocuk var. Böyle Trakyalı, tam Trakyalı. Bazı şeyleri söyleyemiyor mesela. İşte biz Black Shot oynuyorduk bazen. O geliyordu. Black Taş oynayalım falan diyordu <laughs> öyle. Çok komikti ya. Headshot böyle kafadan vurunca headshot çekmiyor diyordu. Çok manyak bir çocuktu. Aha, maden var. İnşallah güzel şeyler vardır. Şöyle gideyim de. Ya işte bir madenin olmazsa olmazları. Tamam beyefendi. Sıkıntı istemiyorum. Kömürleri alıp gideceğim. Ya biraz daha bakarım. Neler var neler yok. Şu anlık pek bir sıkıntım yok. Arkadaşlar skin sorunu var. Yine yapamıyorum ya, düzelmiyor. Evet. Skinim olmuyor. Yani düzeltemiyorum nedense. Skin koymaya çalışıyorum ama skin kafayı yiyor, deliriyor. Ağzı burnuna giriyor, burnu ağzına giriyor. Telefon çalıyor, siz takmayın. Örümcek vuracak. Örümcek vuruyor. Öleceğim, öleceğim, öleceğim. Öleceğim, öleceğim. Koş eve, eve koş. Eve koş. <gasps> Eve koş. Koş eve koş, eve koş, eve koş. Oh. Arkadaşlar o zaman meşale yapalım. Ding ding. Ev çok karanlık. Evet. Takla yaparız şimdi. Benim Steam yok değil mi? Var. Var. Yok lan, yanlış şey aldık. Çok çabuk.
İki tane koyalım ya. Ver abi oradan. Buradan. Coal nugget. Lan niye aldın? Her neyse. Acaba ne işe yarayacak? Yok lan, buraları koyulmuyor değil mi? Evet, çok güzel bir şey yaptım. Şuralara koyayım mesela. Şuraya da koyayım. Tamam, güzel. Şuradan alayım 60 tane oldu. Oha lan. Ne kadar az. Ver lan bedimi. Ver lan bedimi. Ah. O ne lan? Perimiş. Bu periler XP mi düşürüyor? Ne yapıyor? Yanlış düşünüyormuşum. XP falan düşürmüyor. Şuraya koyayım. Bir de. Crafting table'ın üstüne falan koyulmuyor değil mi? Yine koyulmuyor. Bir dakika, şunu bir pişirmeye çalışayım ben ya. O pişiyor lan. Çok koydum. Boşa mı pişiyor? Yok lan, boşa pişmiyor. Güzel güzel. Açlığım da var. Oh, çok iyi. Güzel güzel. <sighs> O zaman uyuyalım. Arkadaşlar hiçbir şekilde game mode kullanmak istemiyorum. Mesela yağmur durdurmak için bile. Tamam, durdu. Kullanmayacağım. Kullanmayacağım ha. Kullanmayacağım. Evimizin içine çıkarsa tavuk spamlayalım. Çıkmadı. Poh çıktı. Nereye gidebiliriz? Şuraya daklar var. O maden güzeldi ama oraya gitmeyeceğim. Daha gelişene kadar. Ama onun gelişini göreceksiniz siz. Evet, aynen burada köstebek vardı arkadaşlar. Çok fena bir köstebekti. Bana bir koştu öldürmüştü. Yani bana değil, beni bir koştu öldürmüştü. Siz eğer güçlüyseniz yani örümcek ay şeyleri, köstebekleri öldürün. Güzel şeyler çıkıyor içinden. Ya az şey çıkıyor ama güzel şeyler çıkıyor, en azından yararlı şeyler çıkıyor. Eğer benim gibiyseniz. Bir dakika arkadaşlar, hemen bir şey bakacağım. Tamam, sıkıntı yok, devam. 5 dakika olmuş daha. Şöyle gidelim.
Çok fazla koşmak istemiyorum. Aha. Öleceksin kardeş. Öl. Öl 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 öl. Öl. Öl be çocuk be. Suya mı girdin lan sen? Oh hey. Demir buldum. Lan. Lan. Lag var oğlum ya. Oha. Eyvah, aşağı düşüyorum. Bu ne lagdır abi ya. Nerede lan? Heh, burada. Point Starus mu? Oha, güzelmiş. Fosiller de bulabiliyoruz arkadaşlar öyle. Onların fosil olmayan, yani olmadığını bilmeyenler varsa. Gerçi ben bilmiyordum, yeni öğrenmiş oldum yani. Arkadaşlar fazla fazla alalım, en azından demir set falan oluruz. Şu an hiçbir şeyimiz yok çünkü. Önceki oyunda ne güzel şeyimiz vardı. Böyle bir tane zırhımız vardı. Lucky Block'tan çıkmıştı, süzülüyordu. Aha bir şey daha buldum. Çık bakayım sen. Şunu da alayım. Neymiş? Çepatron mu? Güzel gibi. Yani iyi gibi duruyorlar. Her neyse. Zaten evimizin önünde bol bol su var. Spamlarız bunları. Yahu. Granitlerden bir iki tane alayım bakayım. Belki bir işe yarar. Pek sanmıyorum ama belki işe yarar. Bir iki tane değil. 4 tane falan aldım herhalde. Heh, karınca öldüreyim. Madenler falan bulurum en azından. Bir tane öldürürüm nasıl olsa seni öldürmeye gerek yok. Hem sizin güzel şapkanız var mı ya? Senin şapkan güzel mi? Hiç güzel değil. Aha. Hey. Arıların mekanı. Lanet olsun arılar. Arıların mekanı gençler. Güçleneyim ben giderim oraya. Mesaj geldi tak. Oha Lucky. Allah'ım lütfen güzel bir şey çıksın. Lütfen güzel bir şey çıksın ya. Şu an güzel bir şey çıkmasına çok ihtiyaç. Oha. Onun bu ne? Abi süzülüyor biliyor musun? Yok. Süzülemiyoruz. Aha. İnek. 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 İnek.
Lan! Öleceksin kardeş. Öleceksin kardeş. Öleceksin, öleceksin, öleceksin. Öl lan. Sen de öl lan. Gerizekalı. Öl lan. Öl. Sen de öl bakayım. Resmen bana dalmaya geliyor ha hayvan. Öl lan. Ya öl artık. Abi ya. Nasıl bir laktır ya. Ne arıyorsun lan sen burada? Ha? Gerizekalı. Oğlum içe bakayım ya. A7. <gasps> Ben de yedim. Çok güzel elimde. Gideceğim buraya, orası aklımda. Bir mekan daha var arıların. Ne çok arı var bu oyunda da ya. Uzaktan geliyor vıst deyip sokuyor. Ne yapacağım ben ya? Tamam. Aa taş. Rock. Bunlar ne yapılıyor acaba? Arkadaşlar bende şey yok. Eğer onun modunu biliyorsanız bana atar mısınız? Mesela böyle crafting'e girince buradan şey çıkıyor. Öyle menü falan çıkıyor işte. Lan bak yapımını falan bakıyorsunuz. Onu yorumlara yazarsanız sevinirim. Onun modunu da indiririm ben. Yaparım hemen. Olur. Tabi yazacak olan varsa. O ne lan senin ağzındaki? Bir şeyle mi öpüşüyorsun? Ne yapıyorsun? Aha, rainbow. Tek attık galiba. Tek attık. Güzelmiş. O zaman gidelim. Demirlerimizi ısıtalım. Şurada kornlar varmış. Kornlara gideyim. Korn. Akşama patlamış mısır var gençler. Falan. Çat. Çat. Bunlar çok güzel ya. Yani iyi ki var bu mod. Acıkınca tubites. Hop. Güzel. Arkadaşlar hayvan gibi lag var ya.
Arkadaşlar bu seriden sonra bir Hexxit da çekebilirim yani isterseniz. Sizin kararınıza bağlı. Ya ne oluyor lan? Şurada evet. Arkadaşlar yine arıyor. Siz takmayın. Demir cevheri. Tamamdır. Şunları arkalara atacağım ya. Tüy işimize yarar. Ha, bu coal nugget mıymış bakayım? Kömür nugget. Nugget. Ne yapıyor lan bunlarla? Bir dakika. Şimdi işimize yarayan eşyaları chest'e atalım bakayım. Çiğ tavuk falan filan. At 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 at. At at. Tamam, bunları yerim ben. Şu barutu da at. Şuradan hemen. Evet. Şöyle silahımı geliştireyim. Ho. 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 Sanırım bir tane daha oldu. Evet, güzel. Şimdi bana ne gerek? Chest plate gerek. Yapalım bakalım şimdi chest plate'te. Arkadaşlar bunlar pişe dursun diyeceğim ama en azından hazır varken az gerekmiyor. Arkadaşlar harita sorunum vardı mod olarak, onu buldum yaptım ama o işte dediğim gibi şuradaki şey yok. Yok la. Evet, ayakkabı yapamayacağız. Olsun, zırhımı tamamlayayım yeter bana ya. Ya zaten ayakkabı yapınca zırh da tamamlanacak da. Ben bir dakika şu nerede dedim lan maden? Ha, buradayım. Madeni ben bir girişeyim bakayım. Şuradan gençler. Doğru. Kazmayla girişebiliyorduk ama hızlı hızlı. Ya buralara pek girişmeyeceğim. Buraların sonra zaten hep kum.
Ama bir dakika ya. Şöyle bir şey yapmadan önce gidip bir yatalım. Ben de o saniyede 15 dakika olmuş. Güzel olmuş. Tamam. Uyudum mu ben? Uyumuşum. Şimdi. Tan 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 tan. Nasıl görüyorduk onu? Şöyle. Abi tam göremiyorum ki. Nasıl bir karıncasın ya? Arkadaşlar göremiyorum. Hiç güzel bir maden yok şu an. Bir kalbim var. Düşersem çok kötü olur. Abi hiç maden yok ya. Resmen güzel. Yani şurada bir şeyler var. Da. Böyle görebiliyorum. Evet, böyle daha iyi görünüyor. Yok arkadaşlar, güzel maden yok ya. Vallahi şansınıza küsün. Ben şansıma küseyim artık. Şu Rainbow Ent olayım bir. Bakalım bunun bir özelliği falan var mı? Ekstra görebiliyor muyuz? Ha, doğru böyle. Göremiyorum karanlıktan. Kılıcımı falan. Evet. Evet. Oo, şurada iki tane lucky block var. Ben aşağı nasıl ineceğim ya? Nereden ineceğim daha doğrusu? Şuradan. Aynen arkadaşlar. Bunun daha iyiymiş ya. Görüntüsü falan. Tamam, ben şuradan bir yerden hemen dalacağım. Hemen kendime dönüşeyim bir.
Biraz uzun sürecek ve ben önce kendime merdiven yapmam gerek. Arkadaşlar yine arıyor. Aslında o arayan kişi Sergen. Yani siz takmayın. Fazla. 7, 7 falan. Tamam, güzel ya. Her neyse, önemli değil. Bayağı merdivenim olması lazım. Ne? Ha, tamam. 39 tane mi? Oo, şurada çok varmış. Arkadaşlar noob oynuyorum biraz. Kusura bakmayın ya. Şunu yerine koyayım hemen. Yemeğim falan. Güzel yani, domatesim var. Domatesim var, sıkıntım yok. Domates. Ne oluyor lan? Hı. Şimdi gidelim. Ama kazma. Sıkıntı. Ve torç. Bindik bir alamete, gidiyoruz kıyamete gençler. İnsem artık şu madene ya. Oo, bayağı çıkmışım, inmişim, çıkmışım nereden çıktı. Ne oldu lan? Acayip kasıyor gençler. FPS acayip droplanıyor. Hadi. Hadi. Çabuk. Çabuk. Hadi ya, hadi ya, hadi ya.
Kırılacak. Şansa gel abi ya. Abi güzel. Abi. <gasps> Anam zümrüt buldum. Böyle kırmaya değmez. Abi onu mecburen şuraya koyamayacağım. <laughs> Koyamayacağım. Black Iron orumuz var. Sal orumuz var. Bir yandan kırtaş var. Kırtaş alalım. Çabuk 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 çabuk. Hızlı çıkalım ya arkadaşlar, saat 8 burada. Benim olduğum yerde. Yetmeyecek merdiven. Sanırım çıkamayacağım. Kır lan. Kral. Evet, böyle bir şey vardı. Arkadaşlar bu taşlar benim biraz işime yarayacak çünkü taştan set yapma modu varmış. <gasps> Gitti. Ya kürekle niye hızlı kasılmıyor? Ay kasılmıyor ya. Kazılmıyor ya. Yani çok iyi oldu vallahi. Kendi kendimi hapsettim şu an. Çabuk. Hadi çocuğum hadi. Nereye koyacağım ben bunu? Şuraya koyacağım. Ne yapalım? Gidip ağaç kıralım o zaman. Ah ya gençler çok güzel değil mi ya? Vallahi benim gibi bir gariban için çok güzel bir yerdi. Arkadaşlar isterseniz Game of Mode da çekebilirim yani. Ya bu sizin kararınız. Ya Hexxit çekebilirim, Game of Mode çekebilirim. Ha, sadece Minecraft üzerine çekmeyeceğim tabii ki de. Diğer oyunlarda çekeceğim. Mesela ne çekeceğim? Zaten açıklamışımdır bunları. İşte Don't Starve Together, Terraria olsun, Stranded Deep olsun. Bilmem yani. Ya isterseniz çekebilirim yani.
Ne o, toprak mı lan? Yani toprağın ne işi olacak ağaçta? Ben ve zekam falan. Ben ve et diye bir oyun vardı. Zombi. Oyun derisi çekiyordu zaten. Yanlış değilse 50 tane odun kırmıştım galiba. Aldığımda sadece 40 tane tahta gelmişti bana. Yanlış görmediysem. Belki de ben yanlış görmüşüm. Bilmiyorum ya. Öyle bir şeydi ya. Şimdi 40 tane mi ne odun kırdım, bana 64 tane doldurdu yani. Anlamadım gitti. Ağaçların içinde chestler de oluyormuş. Ben bulmuştum bir ara, bir tane şansa gelmişti. Şuradan gidelim. Tomato. Tomato diyorum ya. Bakalım hemen kaç dakika olmuş. Oo, 26 dakika olmuş. Neyse, uyandığımızda videoyu bitirelim o zaman. İzlediğiniz için teşekkürler. İyi videolar, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum. Bay bay.